Selamünaleyküm. Bugün de işimizi bitirdik. Son bir günümüz kaldı. Ondan sonra tatile gireceğiz. Bu arada Nissan Qashqai ile gidiyorum gene. Gayet güzel bir araba.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban.
Rahatlığı yönünden iyi. Koltuk ısıtmasını açtım, sıcacık oldu. Oh dedim. Belimin ağrısı falan kalmadı. Evet.
Ayrılıktan zor belleme ölümü,
Araba otomatik pilotta.
ölümü.
Şu anda kendi gidiyor.
Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Gene de korkuyorum, bırakamıyorum direksiyonu. Arabayı tanımıyorum. Sürati de kendi belirliyor.
Ayrılıktan zor belleme ölümü,
Küçük bir tempoda gitmesini söyledim. Onu o tempoda gidiyor araba.
ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Sinyal vermeden geçmiyor araba. Evet. Ani fren yaptı. Bloke sistemi ne o? O var. Öndeki araba aniden önüne çıkar veya fren yaparsa bir anda duruyor araba.
Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor.
Birçok güzel özelliği var. Daha yeni aldığım için tam bilmiyorum. Okumam lazım kitabını. Bir tane Türk tırı. Evet. Hemen bir korna basalım.
Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor.
Basmadı, cevap vermedi.
Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban, mihriban.
Bunun kornası da çok çıkıyor. <laughs> Adamlar şok oluyor. Sabahleyin basıyorum Türk tırına. Hadi kendin git.
Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor.
115 iyi.
Aşk kağıda yazılmıyor mihriban, mihriban,
Ha, Nissan'ın Qashqai'nin en büyük modeli bu.
mihriban.
Bundan başka modeli yok. Dışı leş gibi arabanın içi de temizlenecek.
Tabip Derde ilaç yoktur yarama. Aşk deyince ötesini arama.
Araba kendi biliyor kaçla gideceğini.
Arama.
Orada yazıyor 120. 120'yi geçmiyor şu anda.
Aşkın ötesini arama.
Şu anda 100'e düştü. Sürati kesiyor.
Her nesnenin bir bitimi var ama.
Farklı bir teknoloji. Hadi bakalım. Bay bay. Çok oldu. <laughs>
Aşkın.